Doktor bey, doktor bey. Oh, Şuna bakar mısınız? Çocuğum çok hasta oldu doktor bey. Ne yapacağız şimdi? Yüzünde yaralar çıktı. Kalbini mi dinliyorsunuz?
Hı hı.
Ama kalbi orada değil ki.
Nerede?
Kalbi burada değil mi doktor bey?
Nerede?
Orada, evet. Çok hasta oldu çocuğum doktor bey. Ne yapabiliriz? Ağzına da bakalım mı?
Bakalım.
Çubuktan korkar mı acaba?
Korkma.
Sordunuz mu hastaya?
Çubuktan korkar mısın?
Ben de size yardımcı olayım şöyle.
Ver.
Aç ağzını. Aç ağzını, boğazını görmemiz lazım. Aç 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 aç. Doktor bey ağzını açmıyor.
Niye?
Bilmem, korkuyor mu?
Şimdi yaya bandı.
Dur bir dakika doktor bey, daha muayene etmediniz ki. Boğazı kötü mü?
Kötü değil.
İyi mi boğazı?
Evet.
Nasıl?
Çok güzel.
Güzel mi? E niye öksürüyor o zaman?
Çünkü çok yemekler yemiş.
Soğuk bir şeyler içmiş olabilir mi? Dondurma mı yedi acaba benden gizli bu?
Evet.
Dondurma yemiş bu çocuk ya. Ne yapacağım şimdi? Bir de yüzündeki yaralar neden olmuş? Böcek mi ısırmış acaba? Hangi böcek bu?
Anne efendi bana akrep pişirmiş.
Akrep mi ısırmış? <gasps> İnanmıyorum. Köye gitmiştik dün. Acaba akrep orada mı ısırdı? Ne yapmamız lazım?
Evet.
Akrebin iğnesi var mı sizde?
Var.
Bir iğne yapın o zaman, belki kendine gelir. Şöyle bakın bakayım yaralara, derin mi? Şöyle bakın.
Var.
Derin mi yaralar?
Açık.
Açın da bakın ya doktor bey, ne olacak şimdi ya?
Bu bozulmuş.
Doktor bey, onu da ben mi göstereyim size böyle? Bakın şurasına basınca oluyor. Bakın şurasına basınca oluyor.
Doktor bey, ben de çok hasta oldum.
Aa, bir hasta daha geldi.
Ah.
<gasps> Tatilde sulardan zehirlenmiş bir hasta geldi doktor bey, ne yapacağız?
Doktor bey, çok hastayım, bana yardım eder misin?
Doktor bey, bir hastanız da... Önce durun beyefendi, sıranızı bekleyin. Burada bir tane hasta var. Bakın yaralar var yüzünde. Akrep ısırdı. Köye gitmiştik, akrep ısırdı. Bir iğne yapın isterseniz.
Evet.
Ben kolunu tutayım, koluna yapın. Ay çok acıyor, bağırıyor bağırıyor. Yamaç doktor bağırıyor. <gasps> Ay iyileşecek mi doktor bey?
Yamaç doktor. Boğazına bakın.
Doktor, siz de yardımcı olun.
Yanar.
Sizin hemşire misiniz yoksa?
Ben de e, özel doktorluyum.
Özel doktor musunuz? Siz de yardım ederseniz sevinirim. İlaç içmiyor doktor bey, Kıvanç doktor. İlaç içmiyor bu hasta.
İlaç içmiyor mu? Nasıl?
Yok. Hiç ilaç içmiyor. Yamaç bey, iyi olacak mı hasta?
Ha. İyi çok.
E iğnesini yapmadınız. Öbür koluna da yapın.
Yaptık. Koluna.
Öbür koluna da yapın hadi.
Yaptık.
Ay. Ay ağlama, tamam tamam Mickey Mouse ağlama.
Ha.
Şimdi sıra geldi babasına. Babası da akrep sokmuş. Babasını da iyileştirebilir miyiz? E, tamam, onu da iyileştirin.
İyileştiririz. Ve
Doktor bey isterseniz siz ağzını tutun. Yamaç Bey de baksın. Bir de yara bandı yapıştırırsanız iğnenin yerine çok sevinirim.
öksürüyor.
Ciğerlerinde mi sorun?
Hı hı.
Ay inanmıyorum. Ne önerirsiniz? Şurup içirelim mi?
İçelim.
Şurup iyi olur mu ki?
Oluyor.
Hii, bir yudum şurup içirin. Ay şurubu da sevmez ama ay kaçmaya çalışıyor. Baksana kaçmaya. Şurubu sevmiyor bu adam ya.
Hop hop hop. Tuttum tuttum. İğne yap, iğne yap bacağına bacağına iğne yap.
Ay, aa, şey bakın iğneyi yapın da hemen bandı yapıştırın. Çok ağlıyor çünkü. Hemen iğneyi yapın bandı.
Baba gel sakat olmuş.
Hii, sakat mı olmuş? Allah korusun öyle demeyin doktor bey ya. Hemen yara bandını yapıştırın da iyileşsin.
Ver ben ver.
Dur dur dur. Sen hedefini yapamazsın.
Ver.
Sen de öbürünü yapıştır doktor bey.
Sana beni yapıştır.
Bir tane daha vardı doktor bey, buyurun. Bunu da siz yapıştırın. Aa, buna yapıştırmadınız. Bunu unuttunuz doktor bey. Neden hastanızla ilgilenmiyorsunuz? Buna da yapıştırın.
Ona bir şey olmamış.
Buyur.
Ona çok iyi.
Akrebin ısırdığı yere yapıştırın bence doktor bey.
Tam şurasına gözüne gelmesin.
Evet.
Ona da yapıştırın doktor bey. Çok hasta çünkü. Akrep ısırmış. Hemen ateşi çıktı. Kıvanç Bey böyle mi oluyor?
Yok.
Olmaz mı böyle?
Hemen on, on, üç saniyesi var.
Ay Yamaç Bey'e yardım edin isterseniz. Yara bandını yiyor şu an.
<laughs>
<laughs> Yara bandı yeniyor mu Yamaç ya? <laughs>
Şimdi mane edelim bunu.
Muayene et bakayım, kalpte sıkıntı var mı?
Yok.
Kalbi yavaş yaptı.
Ay iyileşeceksin Mickey Mouse, iyileşeceksin. Ben geçen gün öksürüğüne de denk geldim Kıvanç Bey.
Bana da bana da e, bandını ver.
Ciğerlerine bakar mısınız? Bir öksürsün isterseniz.
Bana da
<laughs>
Öksür.
bandını ver.
Ay iyileşecek mi Kıvanç Bey?
Bana da bandı.
Diğerleri.
Ciğerlerini dinleyin bir de sırtını. Tutayım mı sırtını, dinleyecek
Tamam.
Bana da bandı.
misiniz?
Dinle.
Yara bandı mı? Yara bandını al. Kıvanç Bey açmış burada yara bandı. Buyurun.
Ver anne. Ver.
Heh. Ne durumda ciğerleri?
Çok da iyi değil.
Yamaç yara bandına bakayım be.
Hiç iyi değil gibi.
Yamaç.
Hiç iyi değil gibi.
Bir değil mi Kıvanç Bey?
Çok kötü.
Gerçekten mi? Ne yapmam lazım?
Çok kötü. Buna her gün her gün bir şurup içirmeniz gerek.
Hangi şurup gösterebilir misiniz şurupları?
Şu şurup ağrı kesici.
Ama akrep ısırmasına da iyi gelir mi onlar?
Çok iyi gelir o şurup.
Ha, iyi o zaman.
Size reçete rica.
Bir de babasının sırtını dinlerseniz size zahmet.
Tamam.
Onun da çünkü öksürükleri vardı.
Şuraya
Onun da geçmesi gerek.
Anne tutuyor.
Anne mi?
Tutuyor.
Tutuyor mu? İyi, iyileşecek mi yani?
kırmızı ilaç. Şuraya kırmızıyı koydum.
İyileşecek.
Hmm, kırmızı ilaç mı alacağız?
Bu numara
Ama muzlu ilaç içmiyor. Çilekli alalım mı?
hmm, mutlu içmiyorsa çilekli zaten bu çilekli.
Ha, çilekli miydi bu? Tamam.
Şuraya
Tamam anne oldu.
Oldu mu muayenesi? Tamam.
Şimdi takalım bunu.
Ay çok ağladı, çok ağladı. Yamaç bir doktor. Bu çok ağladı.
bu Kıvancı arayabilirsiniz. Memnun kalmazsanız da Yamaç arayın.
Memnun kalmazsak Yamaç'ı mı arayalım? Yamaç mı daha iyi doktor?
Yok. Ben
Doktor Yamaç daha mı iyi
Bunlar
ben aslında
doktor?
ne?
her gün çalışıyorum.
Bu ne?
Daha o şimdilik misafir olarak geldi.
Bu ne? Bu ne?
O da boğaz için değil mi doktor bey? Siz daha iyi bilirsiniz.
Hayır, ben daha iyi biliyorum.
Ha, siz daha mı iyi biliyorsunuz? Tamam, eşeğimizi de muayene ederseniz, veteriner değilsiniz ama bir dinlerseniz sırtını, o da çok öksürüyor. O bulaşmış olabilir mi? Hastalık bulaşmış olabilir.
Şimdi bunu atalım.
Bunları alayım. Bunlar yok. Bunlar sizin değil. Bunlar bizim eşyalarımız doktor bey.
Sizin mi?
Evet, bunlar bizim eşyalarımız. Eşek ne durumda?
Bu çok iyi. Ya ama biraz sıkıntı
Ben böyle battaniyesini örteyim bunun o zaman. Daha fazla hasta olmasın bu. Böyle battaniyesini örteyim mi? İyi gelir mi?
Alın.
gelir.
Tamam.
Siz
Ne yapacağız doktor bey? Tekrar söyleyin, anlamadım.
Kıvanç yazarsanız beni ararsınız.
Hı hı.
Yani dünyanın en iyi doktoru birincisi benim.
Aç ağzına bakayım.
Yamaç Bey de ikinci.
İkinci. Hadi bakalım, o zaman iyi bir yere gelmişiz biz. Kıvanç Yamaç T V Hastanesi mi burası?
Evet.
Aç bakayım.
Durun o zaman numaranızı bir çevireyim. Ulaşabilecek miyim? Alo. Kıvanç Yamaç T V Hastanesi mi?
Alo. Evet.
Evet.
Ben Doktor Kıvanç'la görüşebilir miyim?
Evet.
Evet.
Doktor Kıvanç Bey, e, akrep yaralanmasıyla ve sinek ısırığıyla gelen bir hastamız vardı. Onun durumu nedir acaba?
Onun durumu şu an hemen hastaneye gelmeniz gerekiyor. Çok kötü bir durum olmuş.
Çok kötü mü?
Hemen bayılabilir ya da çok kötü bir durum olacak.
Allah korusun. Ölebilir mi? Tamam doktor bey, Yamaç Bey'e verebilir misiniz telefonu? Alo Doktor Yamaç.
Alo.
Ee, benim Mickey Mouse'um hastalanmıştı. Onu iyileştirdiniz mi?
Hı hı.
Yara bandı taktınız mı?
Yok daha oluyor.
Tak.
Ağlıyor mu hala?
Anlamıyor.
Ağlamıyor mu?
Gitsin.
Çıkabilir mi artık?
Çıkabilir.
Ne kadar ödeyeceğiz?
Ee, dokuz.
Ee, Kıvanç, Kıvanç Yamaç T V Hastanesi'ne
Dokuz mu?
Alın.
geldiğiniz için, ilk siz geldiğiniz için bedava.
Çok güzel.
Bedava. Kıvanç Yamaç T V İyilik Hastanesi mi burası? Aa, burası kötüleri iyileştiren, hastaları iyileştiren yardım yeri mi burası?
Evet, bedava.
Ay çok iyiymiş.
Bakalım.
İsterseniz size istediğiniz
Teşekkür ederiz.
Gözümüze bakalım.
ilaçları yazabilirim.
Bir de benim nabzımı dinleyebilir misiniz?
Ben başta daha var. Başta daha var.
Neyinize?
Nabzımı dinleyebilir misiniz? Atıyor mu?
Nabzım atıyor mu bir dinleyin.
Ben de.
Aa, atmıyor mu? Ölmüş müyüm acaba? <laughs> Yamaç abim bana öldü diyor.
Şaka.
Sen de mi dinleyeceksin? Sen de dinle Yamaç.
Yamaç sen benim kalbimi dinle.
Ya.
Sen de abinin kalbini dinle.
Ya ben annemin kalbini dinleyeyim.
Kolumun nabzını dinle hadi.
Anne mi?
Kolumun nabzını dinle hadi sen de.
Duyun.
Atıyor.
Ölmüş gibisiniz.
<laughs> Nasıl ölmüş gibiyim?
Ölür.
Yaşıyorum ben ya. Hemen öldürdünüz beni. Bu nasıl hastane?
Dünyanın en iyi hastanesine geldiğiniz için bedavalık.
Aa, ambulans geliyor. Yeni bir hasta getiriyor galiba. Yeni bir hasta getiriyor. Hasta var mı içinde? Bir bakın. Boş mu? Dolu mu?
Bunun içi açılmıyor ki.
Hasta var mı içinde?
Şimdi gözüne gözü hastalanmış.
Merhaba. Ben çok hastayım arkadaşlar. Bana da yardım edebilir misiniz?
İyi.
Tabii ki.
Bunu, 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 bunu yapalım.
Aa, fil de hastalanmış. Hortumu kırılmış. Hortumu kırılmış Yamaç filin.
Bunu yapalım.
Hemen hortumuna bir tane yara bandı yapıştır.
Yara bandı yok.
Kalmadı mı yara bandı? Hmm, malzemeleriniz mi tükendi? Bir tane burada var.
Var mı? Var.
Filin hortumunu bununla yapıştırabilirsiniz.
Var. Var.
Bak. Filin hortumunu sen yine eşeği tedavi ediyorsun. Filin hortumu kopmuş orada. <laughs> Ya seni şaşkın ya.
Var. Var. Ne?
Şaşkınsın sen.
Ne yapmış? Ne yapmış?
İnanmıyorum, bir yeni bir hasta geldi. Horozun kafası kopmuş.
Bu çoktan ölmüş zaten, niye getirdiniz?
<laughs> Onu nasıl yapıştıracaksınız doktor beyler? Sizin en zor işiniz bu galiba şu an.
Bu yapışmıyor buna.
Yapışmıyor mu onu? Ne yapacağız şimdi ya?
Bu yap. Buna.
Yamaç T V Hastanesi, ikinize de çok teşekkür ederim. Doktor Kıvanç, Doktor Yamaç, bütün hastalarımı iyileştirdiniz. İyi ki varsınız.
Dur. Dur şunun.
Evet, filmi de iyileştirirseniz ben artık gideyim.
Fil
Doktor Bey, tamam mı filin işi?
oldu.
Evet.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Bu çoktan ölmüş zaten bunlar.
<laughs> Arkadaşlar, doktor videomuz bu kadardı.
Evet.
Görüşürüz.
Doğru.